İsa Peygamber insan gördüğü kardeşini sevemiyorsa göremediği Tanrı'yı nasıl sevecek diye sorar. Muhammed Peygamber beni kardeşim Musa'dan üstün tutmayın diye öncesi ve sonraki bilgiler hususunda tartışan kimseleri uyarır. Pek çok insan ilahiyat sözcüğünden sakınır. Bu çoğul bir kelimedir. Oysa ilah tektir. Kitabı Mukaddes yani Tevrat ve İncil ve ardından Kuranı Kerim tek bir ilahın farklı zamanlarda farklı elçileriyle insanlığa ilettiği mesajlarıdır.
Kelimeler ağzımda dönüp duruyor. Ancak onları döndüren biri var. Kelimeler diyor ki, benimle kafan karışmasın. Benim etrafımda döneni, bana bu sözleri söyleteni düşün, bul.
İlahi metinlerin farklılığı Mevlana düşüncesinde muhataplarının mizaç ve yatkınlıklarını gözeten ilahi merhamettir. Aynı zamanda insanın kutsala duyduğu bilincin gelişimini ve ilahi mesajlar karşısındaki tepkilerini ölçen ilahi canlılığın da varlığıdır. O varlık artık tamamlandığını söyleyen ve en gelişmiş metin olan Kuranı Kerim'e göre insan bilincine verilmiş ve Muhammed mertebesi özgür iradeyi her insan için esas kılmıştır. Dinde zorlama yoktur diyen Allah, inanan kimse ve inanmayan kimse için irade özgürlüğü son elçisiyle en yüksek düzeye taşımıştır. Birbirlerinin hukukuna ve hakkına saygı ve görgüyü miras bırakan tüm metinlere aynı saygıyı duymak, kulluğun derecesini belirlemede bir ölçüdür. Aziz İsa'nın ve Hz. Muhammed'in tevazu içeren tavırlarıyla konuya başlamamsa, ilahi seçilimde dikkate değer bulduğum iki değerli örnek oluşları. Bir gün Mevlana Hazretleri Konya'da yürürken bir papazla karşılaşır. Papaz yücelerek Mevlana'nın karşısında eğilip selam verir. Mevlana meraklı gözlerden sakınmaz ve daha fazla eğilerek aynıyla karşılık verir. Bu defa papaz İseviliğinin doğal tavrıyla daha fazla eğilir. Bu serencam şekline döner ve Mevlana her defasında daha fazla eğilerek en son karşılığı o vermiş olur. Ve bilge tavrıyla kendisini eleştirenlerin seviyesine gülümser ve şöyle der: Çok şükür tevazuda bugün bir papazı geçtim. Bu ifade yüklüdür. Hazreti İsa'nın kullukta ve tevazuda seçilmiş bir örnek olduğunu kabul vardır. Biz meleklerin Kitapların ve peygamberlerin tümüne birden iman ederiz, son metnin bir ifadesidir. Ve iman ederiz ifadesi en yüzeysel anlamıyla tanıklık ederiz, hiçbirini inkar etmeyiz ve her birine varlık veririz anlamındadır. Mevlana o gün eleştirilse de Mesnevi'nin Farsçadan ilk kez İngilizceye çevrilmiş ve Batı'da bizden çok daha fazla çalışılmış oluşu ve manevi makamını Aşıklar Kâbesi olarak kabul edip oluk oluk ziyaret eden İsevilerin varlığı, yani zaman, bugün onu ve samimiyetini haklı çıkarmaya devam etmektedir. Evrenselliğin tanımı birbirinin aynı olmak değildir. Ayrı kalmak, birbirini tamamlayan ve kabul gören bir bakışa ve anlayışa sahip olmaktır. Biz kadınların duygusal zekasına çokça hitap eden şu anlamda alıntı geldi aklıma. Kendi ışığına güvenen başkasının parlamasından rahatsız olmaz. Çünkü Allah'ın nuru bölünemez. O nuru yansıtmak için seçilmek de yüksek bir anlayış seviyesi ve barış gönüllüsü elçiler ister.